Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda yine Denizli'deyiz. Denizli Çivril'deyiz ve İbrahim Şimşek'in e, bu sefer de e, şeftali arazisindeyiz. Ömer Bey ile birlikte. İbrahim abi merhaba öncelikle.
Merhaba abi.
E, şeftali arazisine geldik. Senin yüzünün güldüğü gibi hem Ömer abinin hem bizim de her çiftçide olduğu gibi yüzümüz güldü. İbrahim abi e, bunun cinsi ne? Öncelikle oradan başlayalım.
Abi bunun cinsi R bir cinsi şeftalimiz. Ee, tüylü cins.
Tüylü. R bir tüylü cins. İbrahim abi bunu da attın yüzde yüz gübre siyah toprağa.
Attım abi. Evet.
Neler fark ettirdi İbrahim abi?
Ee, fark edişi işte abi gördüğünüz gibi verim artışı.
Verim artışı. Bir tanesini az önce bir kestik.
Şöyle
Yani mühendisimiz de maşallah.
çekirdeğinden ayıramadınız değil mi abi?
Kalite arkadaşlar hakikaten çok güzel. Yani şeftali Denizli Çivril bölgesinde yaklaşık beş altı yıldan beri, on yıla yakın bir süreden beri yoğunlaşmaya başladı ve dikimler çoğalmaya başladı.
on yıldır. on yıla yakın.
Ve kalitesi de çok güzel arkadaşlar. Ben buradan tüm üretici, ithalatçı, e, pazar payı olan herkese de sesleniyorum. Gelsinler bir Denizli Çivril'deki şeftalinin kalitesini de görsünler.
Evet.
Bunun iki tane aşaması var öncelikle. Bir, yüzde yüz gübre siyah toprak. Reklam babında söylemiyorum. Üreticimiz burada kullandı. Geçen sene böyle bir kalite var mıydı?
Böyle bir kalite yoktu. Hem e, doluluk oranı güzel.
Yoktu değil mi?
Hem canlılık var.
Tonaj artışı
E, tonaj artışı gözle görünen şu anda var. Daha hasatımızda bir altı on gün var. Daha bu şeftaliler şişecek yani.
şişecek.
Daha bir altısı var.
Ya bir hafta on gün sonra daha da belli olacak.
Tabii.
Ama siz şöyle arkadaşlar bakın. Şu ağacı hemen arkamızda. Ağaç resmen yamulmuş. Dolu dolu meyve. Her yerinde meyve gözü var. Her yerinde dolmuş. Geliyoruz buraya. Bakın ben şöyle kaldırayım. Her yeri dolu dolu. Yani geçen yılla bu yıla baktığımız zaman İbrahim abi bir yüzde yirmilik artış var mı?
Var abi.
Değil mi? Fazlası vardır, eksiği yoktur. Bu da çok güzel. Ömer abi yani hastalık yok.
Yok.
En önemlisi bu. Kalite yükselmiş. Tonaj yükselmiş.
Evet.
İbrahim abimizin yüzü gülüyor. Siz ne diyorsunuz bu konuyla alakalı?
Yani elma bahçesindeki gibi aynısı zaten. E, kalite kalitesi yüksek. Bir de e, meyve çok olduğu halde aynı şekilde bunda da sürgünler çok.
O çok önemli.
Yani o yani şeftalide de yani sürgün yapar ama bu derece yapmaz.
Değil mi?
Yani yüzde yüz gübre e, sayesinde ağaç çalışmış.
Çalışmış. Yemyeşil.
Yemyeşil, bir de hatta Satı Bey kesti.
Evet.
Kalitesini bize gösterdi. Bizden daha iyi anladığı için tabii ziraat mühendisimiz. Yani çok kaliteli bir şeftalisi olmuş yani.
Maşallah.
Yani taş gibi, kemik gibi diyoruz biz ona.
Maşallah. Çok. Evet. Bu da zaten kaliteyi gösteriyor.
Yani.
İkinci aşama yüzde yüz gübre siyah toprak atılan yerlerdeki ürün kalitesi hem yükseldiği gibi hem raf ömrü de uzuyor arkadaşlar.
Evet.
Yumuşaması vesairesi. Şeftalide bunlar çok önemli.
Tabii. Hepsinde.
Raf ömrünün uzun olması, yumuşamaması, sertleşmesi, kalitenin yükselmesi E, pazar payının, daha doğrusu müstahsillerin alımında da çok büyük etki. Maddi yönden de yükselmesini sağlıyor. Atıyorum elmayı üç liradan alıyorsa bu sefer kalite üç buçuk liraya kadar yükseliyor.
Tabii. Yani,
Bu da çiftçinin daha iyi kazanmasını sağlattırıyor doğal olarak.
aynen.
Peki İbrahim abi, gördüğün sonuç doğrultusunda geldik konumuza.
Efendim abi.
Kalpten, gönülden, yürekten şeftali üretimi yapan, tüylü, tüysüz, nektarı fark etmez. Gördüğün sonuç doğrultusunda tüm çiftçilerimize yüzde yüz gübre siyah toprağı önerir misin?
Kesinlikle öneririm abi.
Ben gördüm.
Ya, kullanmasını e, isterim. Şöyle verim olarak yüzde yirmi, yüzde otuz ilk sene artış var. Bir de canlılık. Daha bu şeftalinin bir hafta on günü var.
Kalite.
Evet, kalite bakımından. Şey yani güzel.
Güzel.
Öneririm yani.
Maşallah. Ömer abi sen ne diyorsun çiftçilerimize?
Yani aynı aynı sözleri söyleyeceğim. Yani çiftçilerimize bu ürünü tanımaları lazım. Onun için en azından şeftali bahçesi olsun. Yani toprakta yetişen ne olursa. Yani toprakta yetişen tek yıllık olur, ağaç olur, ne olursa olsun mutlaka denesinler.
Yıllık, tek yıllık farkı görsünler.
Yani farkı kendileri gözüyle görsünler ki inansınlar. Yani biz yalan da söylüyor olabiliriz yani.
Evet.
Ama kendileri gözüyle gördüğü zaman hem daha mutlu oluyorlar hem bir de siparişini şimdiden telefon açıyorlar zaten.
En güzeli o. Ömer abinin dediği şu. Biz üreticiler, biz çiftçiler kalitemizi yükseltmek için her şeyi yapıyoruz. Yıllardan beri atılan kimyasal gübrelerin toprakta yaratmış olduğu bir kitleme vardı. yüzde yüz gübre siyah toprak bir toprak düzenleyicidir. İçerisinde tüm mineraller, iz elementler olduğu için bitkiyi kökten besliyor. Sürgün, tane, tohum, meyve ilişkisi, sap kalınlığını, yeşil aksamlarını, bunları muazzam sağlıyor. Bu yüzden dolayı yüzde yüz gübre siyah toprak tüm bu şeftali olur, elma olur, sert kabuklu olur, zeytin olur, açık arazi, sera fark etmez. Muhakkak kullanın, farkı görün. Öncelikle İbrahim abi çok teşekkür ederim.
Efendim abi.
Tekrardan bu videoda bize eşlik ettin.
Ben teşekkür ederim abi.
Şeftali üretimi yapan çiftçilerimize yüzde yüz gübre siyah toprağın kaliteyi nasıl arttırdığını, tonajı nasıl arttırdığını, ilaçtan gübreden nasıl tasarruf ettiğini canlı canlı siz çiftçiler olaraktan bunu aktarmanız bizim için de çok gurur verici. Çok teşekkür ederim öncelikle.
Ben teşekkür ederim abi.
Evet arkadaşlar, yüzde yüz gübre siyah toprağın şeftalide, tüylü şeftalide, R, R bir cinsi şeftalide e, farklılığını gördük.
Bir.
Muhakkak kanalımıza abone olun. E, bölgemizde Denizli Çivril bölgesinde Kurtlar Tarım, Ömer Bey'le muhakkak temasa geçin. Arazinize geliyorlar, bakıyorlar, kontrol ediyorlar. Ürünlerinizi tedarik ediyorlar. Toprak altı, toprak üstü fark etmiyor. Artı damlama gübrelerimiz, yaprak gübrelerimiz de çıktı. yüzde yüz gübre siyah toprak ailesi olarak bir Ağustos itibariyle piyasaya arzını sunduk. Memnuniyetler çok yüksek, denemeler, argeler bitti. Ve yüzde yüz gübre siyah toprak hem toprak altında hem yapraktan hem damlamadan Türkiye'de en kaliteli mahsulü yetiştirmeniz için e, öncelik vereceğiniz bir marka haline geldi. Siz değerli üreticilerimiz ve çiftçilerimiz sayesinde.
Bu videomuzu dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Muhakkak yüzde yüz gübre nokta com web sayfamıza girin, siparişlerinizi oluşturun, kanalımıza abone olun. Bu videomuzu dinlediğiniz için de çok teşekkür eder. İyi günler dileriz.